Tek alkışa bakayım. Tek ayak bir koşuda. Ne oldu o? Nerede? Demin vardı ya bir tane orada. Nerede?
Kim vardı?
Tek kişi alkışladı dedin ya.
O alkışladı, utancından karşı tek başımayım diye sonra bir daha katılmadı. Rüveyda, Var mı başka sorun?
Kim?
Var tabii. Sorularım olmaz mı? Katılmışım yayına, kaçırır mıyım?
<laughs> Rüveyda'ya ben bir soru sorabilir miyim?
Bayağı bulmuşum ucuz elmayı almaz mıyım gibi. Evet.
Evet abi, bu neymiş olabilir?
Sor.
Aslında benim Suzan kardeşe bir benim sorum vardı.
Evet.
Teşekkürler.
Sezen Aksu'yla ne zaman ve nasıl tanıştınız?
Sezen Aksu'yla yıl olarak sanıyorum 86, 85-86 yıllarıydı. Fotoroman çekiyorduk. Rahmetli Adile Naşit ve Çalıkuşu diye bir fotoromandı. Hürriyet Gazetesi'nin yaptığı fotoromanlardandı. Ve o zaman Şan Tiyatrosu'nun organizasyonuydu bütün bunlar. Ve o zaman işte bir takım fotoromanlar vardı. Çok fotoroman çekilirdi ve 15-20 günde çekilirdi film gibi fotoromanlar ve Gani Turanlı olsun görüntü yönetmeni.
Sen ilk makyajı o fotoromanlarda başladın. Doğru mu?
Aslında bir nevi öyle ve şöyle bir şey oldu. Ben gittiğimde bana dediler ki o kendisi kendi makyajını yapar dediler. Ama ben kendimi tutamadığım için saçtan başlayıp ufak ufak böyle ben daldım ve makyajı bitirdiğimde aa önce saçı, aa ne güzel olmuş dedi. Akşama gelip saçımı yapar mısın dedi. O zaman işte Bebek Maxim'de başladık ve o yıldan beri devam ediyoruz ve hayatımda o kadar önemlidir ki bana cennette bir kapı açmıştır. Çünkü adı gibi bunu sezdiği için ben buradayım. Çünkü benim asla cesaretim olmazdı şarkı söylemeye. Ve o bana benim bilmediğim, benim görmediğim şeyleri görüp ben senin hikayeni biliyorum artık bütün Türkiye öğrensin dedi ve ilk albümümü o yaptı ve hiçbir albümde beni yalnız bırakmadı. Hala da öyle, şu anda da beni seyrediyor. Binlerce kere teşekkür ederim. O yüzden de
Bu albümün çıkmasının da yegane sebeplerinden bir tanesidir yani. Hem desteğiyle hem...
aynen öyle. Her zaman hani ömrünüz boyunca minnettar duyarsınız annenize, babanıza ve çevrenizde sizi dostlarınız vardır koruyan, gözeten. Sezen Aksu da benim için çok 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 önemli.
Peki Sezen'e de selamlar sevgiler ama ilk hayatında en önemli şey senin için Türkan Şoray'ın kaşlarını almakmış. Doğru mu?
Ya o çok güzel bir hikayedir. Albümde de yazar zaten. Orada şey diyorum ben, hani sen kalk gel, tabii eski Yugoslavya'dan bahsediyorum. Kalk gel Yugoslavya'dan, burada Türkan Şoray'ın makyajını yap, Sezen Aksu'yla birlikte çalış. Daha ne? Allah'ın sevgili kulusun ki sen çok sevdiğin bir işin içindesin ve onlarla çalışıyorsun. Ben tabii o zaman sadece kaş almayı öğrenmiştim mesleğim olarak. Yani bu mesleğe yeni girmişim ve hayal ediyorum. Allah'ım bir set eski filmler gibi düşünüyorum. İşte bulurlarmış ya oyuncuyu, oradan gel oyna falan gibi. Beni de oradan geçiyorum. Nasıl oluyorsa Sezen Türkan Şoray'ın kaşını alıyorum. Çok beğeniyor. Ve ben onun kaşçısı oluyorum.
Bu
Böyle bir hayal. Lüzumsuz yani. Hani o zaman öyle niye nedir? Çünkü bir tek onu...
insanın hayata buradan tutunması <laughs> enteresan.
Ya çok ilginç. Ve gerçekten hani sadece o sırada çok güzel kaş aldığımı söyledikleri için bu hayali kuruyorum. Hani belki çok güzel saç yapsaydım onu derdim. Ne bileyim bir şey.
Ne yapıyorsun? Gece rüyanda böyle tek tek çektiğini mi görüyorsun yani? Böyle bir hayal var herhalde.
Yok yok öyle değil. Türkan Şoray'ın kaşını alıyorum ve onun özel kaşçısı oluyorum. Yani hep yanında oluyorum anlamında.
Sen ünlülerin hayatını nasıl zannediyordun o dönemde yani? Bizim özel kaşçımız yanımıza geliyor lan.
<laughs> İşte bak düşün yani.
Kulaklar için başka bir arkadaş.
Sen ne diyorsun ya? Ve sonra tabii fotoromanlar geçti, çalıştık Türkan Hanım'la birçok filmle. Buradan da sevgilerimi sunuyorum. Ve Berdel filmini çekerken böyle yemek arası molada uzanmışız böyle hani çaylarımızı içiyoruz.
Sen kaşları almışsın, rahatsın.
Aa, birdenbire aklıma geldi, dedim ki aa Türkan Hanım dedim, ben sizin kaşlarınızı almayı hayal ediyorum. <laughs> Ama o sırada bunu niye söylüyorum bak. Aa, ben sizin kaşlarınızı almayı hayal ediyorum, burada kaş ilave ediyorum. Çünkü Berdel filminde her sabah böyle küçük küçük.
Ama rüyalar tersine çıkar.
<laughs> Herhalde ondan.
Tabii o öyle.
Ama ben kendimi hep çok şanslı saydım. Hep özel insanlar oldu hayatımda gerçekten. Ya ben bunu işte abla deme.
Bir ablayı hak ettin ama şimdi. Bir ablayı hak etti ama değil mi yani?
Abla deme, abla deme.
Öyle mi?
Abla yok.
Abla dedik ki sen şimdi bir şeyi hak ediyorsun, oradan göreceksin yani. Evet.
Abla yok. Ben hani bak Hulusi Kentmen, Toto Karaca, Ayşe, Adile Naşit, Haldun Taner, Şan Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, ben buralarda yaşamış bir insanım. Dolayısıyla ben hani neredeyse Fevzi Çakmak, Kuvayi Milliye, o durumum var benim. Bundan hiç gocunmuyorum ve kendimi çok mutlu hissediyorum.
Neredeyse inkılap tarihi kitaplarında yer alacaktın yani az kaldı.
Ama ablayı sevmiyorum, o kadar yani.
Ya işte hayatta...
Vedat abi ben kalkayım mı aradan?
Ha?
Ben kalkayım mı aradan Vedat abi? Şöyle yer...
Yok, seni çok seviyor, merak etme.
Ha ne bileyim ben öyle.
Belli oluyor film.
Tamam.
Sen şimdi merak etme, herkes de seni çok seviyor. Bu da herkes için büyük bir şans yani tabii.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Oradan buraya geldikten sonra. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.